S T K önderleri, federasyon başkanları, konfederasyon başkanları, dernek, birlik, vakıf başkanlarımız, çok kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, birincisini düzenlediğimiz Türk Dünyası e, buluşmamıza, toplantımıza hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın arkadaşlar, önce Oğuz Çepni Federasyonu hakkında, hakkında kısa bilgi vereyim. beş altı yıllık bir uğraşla iki bin on iki yılı dokuz Şubat'ında kurduk. on dokuz Mayıs'ında yine Üsküdar Mehmet Çakır'da birçoğunuzun katıldığı ilk kongremizi gerçekleştirdik. Kongremizden sonra bir buçuk yıl içinde belki çok S T K'lara nasip olmayacak faaliyetleri yapmayı Allah bize nasip etti. Çanakkale gezisi ve Çanakkale merkezinde toplantı yaptık. İzmir'de toplantı yaptık, Bergama'da. Ankara'da iki gün süren hem Çalıştay hem Ankara'daki Çankaya'da Hürriyet Cemal Başkanımızın kendi mekanı tahsis ettiği Oğuz Çepni Federasyonu resmi olarak bir mekanımız var. Temsilcilik açılışı yaptık. Hem de Hüseyin Avni Alparslan ve Haymana şehitliklerini gezdik. Bu Temmuz ayında Giresun'da üç gün süren on dört tane akademisyen hocalarımızın katıldığı Karadeniz Çepnileri konulu geniş bir e, çalıştay yaptık. Çalıştay'ın kitapçığı hazırlanıyor. Giresun Belediyesi Başkanlığımızın önderliğinde kitapçık çıkacak. Ondan sonra bütün herkese dağıtılacak. Daha sonra İzmit'te, İstanbul'un muhtelif merkezlerinde toplantılar yaptık. Birçok ziyaret yaptık. İki yıldır Diyarbakır'da yapılan Yörük Türkmen Çepni etkinliklerine yardımcı olduk. Çünkü başkanı da zaten bizim danışma kurulu üyemiz. Ee, Diyarbakır gibi bir yerde Yörük Türkmen Çepni Çalıştayı <clears throat> iki gün süren festivalini yaptık. Orada valiliğin, belediye başkanlığının, kaymakamlığın uhdesinde ve birlikte organize ettiğimiz büyük çalışmalar yaptık. Ve Güneydoğu gezisi ve birçok bölgedeki birçok bölgelere bizi davet eden her yere gezi, gezi düzenledik, çalıştık, gittik, tanıştık. Bu arkadaşlarımızı bu birliğe dahil etmeye çalıştık. Bugün aramıza yirmi saat yoldan Van'dan kalkıp gelen arkadaşlarımız var. Van'da Küre Sünniler diye bir derneğimiz var. İki dernek var. Derneğimizin bizim üyemiz ve seksen bin nüfus var. Oğuz Çepni Boyu. İzmir Bergama'dan, Balıkesir'den Antep'e, Karadeniz'in tamamına, Balkanlara, her tarafa uzanan bir Oğuz Han'ın torunları yirmi dört torunundan artan bir boy. Türkiye'deki Türklerin de atası olan bu yirmi dört boyun bir boyuyuz. Bugün inşallah yirmi dört boyun hepsinden buraya nüveler davet ettik. Artı ileride inşallah şu an Türkiye'deki Türklerin toplantısını yapıyoruz. İnşallah ileride Allah nasip eder bütün Türk dünyasında Adriyatik'ten Çin'e olan Türklerin hepsinin buluşacağı toplantılarda birlikte yapmayı bize nasip eder inşallah.
Bugünkü toplantımızın amacı, e, biz tabii kendi birliğimizi oluşturduk. E, farklı boylar, kınıklar, bayındırlar, Yörük Türkmenler, e, tahtacılar gibi farklı farklı boy birlikleri, birlikler oluşmaya başladı Türk dünyasında. Pandeminin getirdiği yanlış alışkanlıktan dolayı bilgisayar üzerinden birlikler oluşmaya başladı. WhatsApp birlikleri oluşmaya başladı ve buralardan da il başkanları, bölge başkanları atanması başladı. Fiziki olarak birbirimize dokunmadığımız zaman, birlikte yol yürümediğimiz zaman, bir araya gelmediğimiz zaman, birbirimize tanışıp hemhal olmadığımız zaman bizim bir yol yürüme şansımız olmaz. Çünkü bizim de içimizden çıkıyor. Başka birliklerinde, başka şeylerinde, grupların da içinden çıkıyor. Her toplumun içinde iyiler var, kötüler var, çalışkanlar var, az çalışkanlar var. Bu yüzden biz birbirimize dokunalım, bir araya gelelim, kendi dertlerimizi dertlenelim, konuşalım, bir fikir oluşsun. Bu fikrin altyapısıyla, oluşan fikrin altyapısıyla ileride bu nüve o temsilcilerle, başkanlarla bir araya gelip bu birliği nereye evrileceğine bir karar veririz. O anlamda ben bugünkü buraya katılan Türkiye'nin her tarafından, İstanbul'un her yerinden, pazar günü sabah istirahatinden feragat ederek kalkıp buraya gelen siz çok kıymetli, bu davaya gönül vermiş arkadaşları gönülden tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hepsini saygıyla selamlıyorum.